Evet, bildiğiniz gibi Türkiye'de ve dünyada korona virüsüne karşı bir sıkı önlemler alınmakta. İlaçlama ve dezenfekte çalışmaları yapılmakta. Biz de ilçemiz Çan'da bir süreden beri dezenfekte çalışmalarımızı, ilaçlama ve temizlik çalışmalarımızı yürütmekteyiz. Panik yok diyoruz. Dolayısıyla tedbir alıyoruz hep birlikte. Daha önce de ilçemizde tüm kurumlarımızı, okullarımızı, sokaklarımızı, camilerimizi, toplu e, alanlarımızı dezenfekte ettik, ilaçlama yaptık, temizleme çalışmaları. Bugün de ilçemiz Çan'da Çan'ımızın sokaklarını, kaldırımı, kaldırımları, e, temizlik çalışmalarını ve ilaçlama çalışmalarını yapıyoruz. Dediğim gibi e, hemşehrilerimizden istediğimiz e, panik e, yapmamaları. Biz Çan'da, ilçemizde hem kaymakamlık tarafından hem Çan Belediyesi olarak tüm önlemlere alma adına, tedbirleri alma adına, temizlik çalışmalarını yapma adına çalışmalarımızı yürütüyoruz. E, yürütmeye de devam edeceğiz. Bir de e, hükümetin, Sağlık Bakanlığı'nın vatandaşlarımıza yönelik e, tedbir amaçlı neler yapılması gerektiğini hep ifade ediyorlar. Lütfen o kurallara da uymamız gerektiğini tekrar bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Teşekkür ederim.
Bizim işimiz sabahın erken saatlerinde başlar. Tertemiz bir güne uyansın diye Çan, erkenden yola koyuluruz.
Yürüdüğümüz sokaklar, gezdiğimiz caddeler tertemiz olmalı. Temiz bir Çan için yedi mahallede otuz dokuz personel ve on bir temizlik aracı ile gece gündüz demeden çalışıyoruz. Sokak sokak, mahalle mahalle temizliyoruz çanımızı. Öyle ya, Çan bizim evimiz, bizse büyük bir aileyiz.